Ay Muhsin, nasıl bir yer burası ayol? Adamı kesseler kimse duymaz.
Ne diyorsun, ne kesmesi ya? İstanbul'un göbeğindeyiz.
Ay ne göbeği, ben böyle bir yer görmedim İstanbul'da, ilk defa görüyorum. Ha tabii senin keyfin yerinde de biz oğlumuzu veriyoruz.
Yahu bebek mi bu? Koskoca adam evlilik çağına geldi. Kız istemeye geldik. Ne var bunda? Kabullen artık, kabullen.
Ay Sami, mahalleye bak. Yelda'ya bak, çıldırıyor.
Hadi ya bırakın sohbeti, yürüyün yürüyün.
Ay ne oldu kız beğenemiyordu Kerem Paşa'sını al bak.
Tamam Hülya, aman gözünü seveyim bir şey deme. Tamam, tamam. Geldik babacığım, geldik.
Aa Muhsin, bu saatte sokakta çocuk var.
Ne var ya? Hepimiz sokaktaydık. Çocuk dediğin sokakta oynayarak büyür.
Öbür araba nerede Kerem abi?
Bugün bununla geldik ama diğeriyle de geleceğim, merak etme.
Kralsın abi. Oley!
E yok artık, burada da mı ya?
Aa, ne var ya, Allah Allah. Ailece kız istemeye geldik. Gizlimiz saklımız yok. Çek evladım çek. Boydan çek şöyle ailece. He. Kız istemeye geldik biz.
Muhsin yürü, yürü.
Hülya gerçekten yapmışsın.
Ne sandıydın?
Hadi, hadi, hadi yürüyün ya siz de. Hadi. Bekle evladım sen de. Haydi bismillah.
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aa yok, ayakkabılarım temiz. Arabadan yeni indim.
Merhaba. Merhaba efendim.
Hoş, geldiniz.
merhaba.
Merhaba. Merhaba kızım. Merhaba evladım, sağ ol. Sağ ol evladım.
Merhaba.
Hoş geldin evladım. E kızım alsana çiçeği, al al.
Maşallah, maşallah. Dalyan.
Hoş geldin kızım.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ay ne kadar otantik. Tam köy evi.
Efendim tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hacı amca bizim uzaktan akrabamız. Sağ olsun böyle hayırlı bir gün olduğu zaman gelir duasını eksik etmez bizden.
Ne güzel, ne güzel. Baba tarafından mı efendim?
Anne tarafından efendim. <laughs> Ayşe'nin anneannesi benim anneannemle kardeş çocuk.
Ay ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Kızım Ayşe, kolonya versene misafirlerimize.
E daha da nasılsınız Muhsin amca?
Sağ ol, iyiyiz evladım. İyi, sağ ol, eksik olma. Sağ ol kızım, sağ ol. <laughs>
İyi, oraya ver önce kızım.
E, yok ben almayayım.
Efendim siz nasılsınız?
İyi sağ olun.
Kerem sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Efendim sebebi ziyaretimiz malum. Ben de öyle konuyu pek uzatmak istemem. Paldır küldür girerim. Eh, malumunuz başlangıçta çok kötü şeyler yaşadık. Ama sonuç önemli. Mühim olan sonucu güzel olsun. Hep birlikte yaşayacağız inşallah. Bundan sonra hep ileriye bakmak lazım.
Çok şükür.
Ya çok şükür, çok şükür. Çok şükür Allah bana şu cümleyi söylemeyi nasip etti. Vallahi kırk yıl düşünsem bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi. Efendim Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Ayşe'yi oğlumuz Kerem'e istiyoruz efendim.
Muhsin Bey, e, e, rahmetlinin asker arkadaşısınız değil mi?
Evet efendim.
Rahmetli çok çalışkan. Sabahın beşinde kahveyi açar, çayı koyar, sobayı yakar, güne erkenden başlardı. Sabah namazından çıkar kahveye giderdik. Bir tek onunki açık olurdu o saat.
Ya.
Öbürleri çoktan kapanıp gitmişlerdi zaten. Vefatından sonra maşallah Rıza aynı babası gibi devam etti.
Ya maşallah maşallah. Rahmetli aslan gibiydi, tuttuğunu koparırdı. Erken ayrıldı aramızdan. Allah gani gani rahmet eylesin.
Ha, ha. Rıza, Erkut, Ayşe elimizde büyüdü. Hiç unutmam. Rıza'nın sünnetinde kirvesi bendim. Zamanın şartları malum. Yani masraf olmasın diye Rıza'yla Erkut'u birlikte sünnet ettirdik. Rıza'cığım kaç yaşındaydı o zamanlar? on iki mi, on üç mü?
Baba ben de çok geç sünnet oldum.
Ya evet. Taci amca konuya gelsek mi?
Tabii, tabii.
Ya da ben toparlayayım.
Ya evet evet bakın gençler gerildiler, onların biraz rahatlaması lazım değil mi?
Ya. Biz düşündük taşındık. Kızımızı Ayşe'yi oğlunuz Kerem'e veriyoruz Allah'ın izniyle.
<laughs> Hadi hayırlı olsun. Çıkarsana.
Neyi?
Yüzük lan yüzük.
Ha.
Efendim, Allah tamamını erdirsin.
İnşallah.
Allah bir yastıkta kocamayı nasip etsin.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım, Allah'ım. Hayatımın en mutlu günü.
Sakin ol evladım.
Ay resmen akraba olduk.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Ayşe!
Yani mahalledeki tek Ayşe ben değilimdir herhalde.
Ayşe! Ayşe!
Baba biri Ayşe diyor.
Duydum ulan.
Ayşe! Ayşe!
Sabri.
Rıza, ne oluyor oğlum?
Hiç sorma abi.
Rıza bir dakika oğlum.
Ayşe!
Lan manyak mısın oğlum? Ne bağırıyorsun lan?
Ayşe'yi ben seviyorum, vermem kimseye.
Oğlum.
Erkut ne oluyor burada?
Rıza, kim bu?
Ee, Muhsin amca önemli biri değil ya vallahi. Bu bizim mahallenin delisi. Vallahi yazık, meczup bu. Biz çok üzülüyoruz buna. Sabri, gel kardeşim, gel seni eve götüreyim. Babam merak eder. Hadi.
Yok ya, yok ya.
Bıçak çıkardı.
Şamaroğlanı değilim ben, oradan oraya, oradan oraya. Siz bana söz vermediniz mi? Ayşe benim hakkım. Hakkımı da söke söke alacağım. O eski Sabri değilim ha ben artık. Yakarım ha hepinizi.
Rıza. Ay, ay nereye düştük Muhsin?
Ya bir dur be.
Yemin ederim yakarım ha hepinizi.
Sabri. Erkut al götür şunu. Sigorta sattı yine bunu. Anası babası merak eder.
Hadi Sabri. Gel abiciğim.
Nazmiye çocuğu yatır.
Hadi lan yürü.
Anne sen de şunu al.
Yok yok bir şey.
Baba bıçağı götürdü.
Gördüm oğlum, gördüm. Rıza, nedir oğlum?
Ee, Muhsin amca kusura bakmayın arkadaş daha önce Ayşe'ye talip olmuştu. Biz de uygun görmüştük. Ama tabii Ayşe'nin kararı her şeyden daha önemli.
Sabri oğlum.
Arkadaşın da gençliğine verelim. Ben onun adına özür dilerim, olur mu? Kusura bakmayın.
Yazık yazık ya.
Hadi hadi aslanım. Hadi.
Hey tamam. Biz devam edelim o zaman.
Tabii buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?